Ece'nin yeni evi.
Ah, yeni evim için çok heyecanlıyım. Baksana şuraya, ne güzel değil mi? İlk eşyalı eve taşınmışım.
Evet, çok güzel şekerim. Ama iki artı bir evi ne yapacaksın? İki tane odası var. İkincisi kimin?
İkincisi misafir odası. Biraz düşündüm de ne yapayım diye.
Ah, çok iyi etmişsin şekerim. Nevresimleri falan kendin ser. Bu koca bavuldaki ve kendi çantandaki eşyaları da yerleştir. Tamamsın.
Evet, çok iyi bence. Burada.
Ah, çok üzgünüm. Merhabalar, merhabalar.
Aa, merhabalar, sizin adınız nedir?
Ah, benim adım Zeliha. Emlakçı olurum.
Ben de Ece. Bu da arkadaşım Duru.
Memnun oldum. Bu kadar çok eşyanız olduğunu söyleseydiniz daha büyük bir dolap alırdım.
Ah, önemli değil, önemli değil. Ben bir şeyler bulurum. Zaten misafir odası da yapacağım. Oraya da bir dolap koyacağım, oraya da koyarım.
Neyse, ben size hemen kısaca evi tanıtayım. Evimizin gördüğünüz üzere çantanızı çekersiniz.
Evet.
Şurada küçük bir sehpamız var. Pembe bir koltuk, yeşil bir tekli koltuk.
Nenemin koltuğuna benziyor.
Şurada valiziniz var galiba. Ay, ne büyük bir valiz.
Evet. Aa, burada da tuvalet yolumuz var. Sıkışmıştım ben de.
Evet, orası tuvalet. Hemen gidip yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada televizyonumuz var. Niye T R T Çocuk açık hak açık diye sorarsanız, e, taşınan sahiplerimizin iki üç tane çocuğu vardı da. Evet, anlıyorum. E, şu odalar ne acaba? Bunu ben kendi odanız yapmanı tavsiye, yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz bir içeri girelim Duru Hanım.
Geldim. Ben de gireyim.
Hadi. Hadi bir içeri girelim.
Gireceğim.
Ah Ece Hanım, ne kadar da hızlısınız. Girer girmez eşyalarımızı yerleştirdiniz. Neyse.
Evet, ben öyle biriyim. Duru da tanırım Duru.
Neyse, evimizi beğendiniz mi?
Çok beğendim. Ben bunu buraya alıyorum. Kiralayacağım.
Peki, kirası üç yüz lira.
Hı, ucuzmuş.
Teşekkür ederiz.
Hadi dur gel biraz televizyon izleyelim.
Ay şekerim, ben hiç kalamayacağım. Çocuklar, çocuklar beni bekliyor.
Hangi çocuklar?
Tatlım, ben voleybol hocasıyım.
Ha evet, özür dilerim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ece Hanım, evinize güle güle oturun. Ben de bir üst katınızda oturuyorum.
Teşekkür ederim.
Kocamın elinden her iş gelir. Tesisattı, elektrikti. Bir probleminiz olursa haber verin lütfen.
Tamam, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Duru'cum. Tekrar edelim. Ah, T R T Çocuk çok eğlenceli. Bazıları T R T Çocuk kanallarını hiç sevmez ama ben çok seviyorum. Bence çok eğitici çizgi filmler var. Bana da katkıda bulunuyor zaten. Aa, kapı çaldı. Saatte kim acaba? Merhabalar.
Bir baş. Aa, merhabalar Ece Hanım.
Merhabalar Zeyn, Zeliha Hanım. Burada ne işiniz var?
Ah, ben siz acıkmışsınızdır diye biraz yemek getirmiştim.
Aa, teşekkür ederim.
Şöyle bırakayım.
Çok sağ olun.
Ah, hiçbir şey değil. Bir ev hediyesi getirmiştim.
Nerede?
Buyurun şuraya koyayım.
Ah, teşekkür ederim. Bir kahve içmez misiniz?
Çok iyi olur. Çok yoruldum.
Gelin biz mutfa mutfağa geçelim.
Ah ben kalkayım.
Çok komiksiniz Zeliha Hanım. Umarım tekrar yaparız bunu.
Ah tabii ki sık sık yapacağım bunu.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ne kadar tatlı bir kadın.
Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Ah Ayşe Hanım, evi satın alıyor musunuz?